Merhaba arkadaşlar. Bu videoda benim en çok sevdiğim termoslardan biri olan Stanley'in Quick Flip modelini inceleyeceğiz. Daha öncesinde 700 mililitrelik olanı beraber incelemiştik. Stanley'in en güzel termosu olarak hatta bir video paylaşmıştım. Onu kanalımı takip edenleriniz biliyordur zaten. Gerçekten çok güzel bir termos. Şimdi onun 470 mililitrelik olanını inceleyeceğiz. Hadi hep beraber introyu izleyelim ve sonrasında ürünümüz gelsin. Bunu da çok sevdiğim için sarı renk almıştım. Bu rengi gerçekten çok beğeniyorum. Bunu videonun içinde diğer termoslarla da kıyaslayacağım için orada renklerini de aslında karşılaştırmış olacağız. Çünkü renk durumu biraz daha göreceli bir kavram. Bu ürünle alakalı bana en çok gelen soru bunda sıcak içecek muhafaza edilip edilmediği. Çünkü sanırım burada firmanın tanıtım stratejisinde bir problem var. Ürün sıcak da muhafaza edebildiği halde bunu internet sitelerinde yeterince göstermiyorlar. Hatta bunu size açıklayabilmek için şöyle göstereyim. Burada 7 saat soğuk, 30 saat buz, 5 saatte sıcak muhafaza edebildiği yazıyor. Bu kendi üstüne yapışık olan sticker. Bilerek bunu sakladım size gösterebilmek için. Yani ürünün sıcak yalıtımı var. Az buz bir süre de değil. 5 saat boyunca buna koyduğunuz sıcak içecekleri muhafaza edebiliyor. Bunun yanında 7 saat soğuk, 30 saatte buz muhafaza edebiliyor. Tabi bu durumda evet ürünün soğuk performansı daha iyi. Çünkü bu tarz ürünlerde en zayıf olduğu nokta bu kapak kısımları. Kapak kısımlarında yalıtımları gövdesinde olduğu kadar iyi olmuyor bu ürünlerin. Isınan hava da yükseldiği için buradaki kaybımız daha fazla oluyor. İkinci bir sebebi de içindeki sıcaklığın dış ortam sıcaklığına olan farkı. Yani buna 100 derece koyuyoruz ama bunun bulunduğu ortam 25 derecede falan bulunuyor. Yani aradaki fark çok fazla olduğu için zaten sıcak performansları genelde soğuk performansı kadar iyi olamıyor bu tarz ürünlerin. Bir önceki Quick Flip videomdan sonra bu tarz çok sorular geldiği için diğer videolarda da bu konuya değinmek istedim. Ürünün soğuk başarımı yüksek ama sıcak yalıtımı da var ki o da hiç kötü değil gerçekten. Ürünün boyutu küçük, çok fazla yer kaplamıyor. Bunun yanında da arabanın bardaklık kısmında ya da kamp sandalyenize çok rahat bir şekilde sığabiliyor. Bu arkasında taşıma kolaylığı açısından hem katlanabilir hem de metal olan, gerekirse karabina da takabileceğiniz bir askı aparatı var. Ön tarafta da kapağın açılmasını sağlayan bir butonumuz var. Butonun hemen üstünde de onu tutan bir başka kilit sistemi var. Bu kilit sistemini Bu şekilde açtıktan sonra butona basarsak kapağımız açılıyor. Kapak açıldıktan sonra ağız kısmı açık kalıyor. Bu Trigger Action gibi modellerde olduğu gibi buna basarak içme durumumuz söz konusu değil. Tabi kapağın uzun süre açık kalması içindeki ürünün daha hızlı ısı kaybetmesini sağlayacak. Onun için eğer uzun süre içmeyecekseniz bunu kapatmanızı öneririm. Bu şekilde dönerek açıyoruz ve içinde çelik bir hazne bizi karşılıyor. Bu çelik haznenin temizlemesi falan çok kolay. Bunun yanına hemen 700 mililitrelik olan Quick Flip'i getireyim. Hem ebatlarını karşılaştıralım hem de aralarındaki renk farkını sizin de görmenizi istiyorum. Kapakları birbirine oturabiliyor ama boyut olarak ciddi bir boyut farkı var. Yani 700 mililitrelik olanı fazla büyük buluyorsanız 470 mililitrelik olan biraz daha bu konuda ergonomik olduğunu söyleyebilirim. Daha az yer kaplıyor çünkü. Gövdesinin rengine göre kapaklarının rengi de değişiyor. Bunu da belirtmem gerekiyor. Eğer bunun da detaylı bir incelemesini izlemek isterseniz burada kartlardan tıklayıp o videoya da erişebilirsiniz. Orada pek çok Stanley ile bunu karşılaştırdım ve kendimce Stanley'in en güzel termosu olduğunu düşünüp sizle paylaştığım bir video. Bu ürüne diğer alternatif olabilecek ürünlerden biri de yine Go serisinin bir termosu. Bu da 0.47 litre. Hemen hemen aynı boyuttalar. Fiyat olarak bunlar da makul ama son dönemde takip ettiğim kadarıyla Quick Flip güzel bir indirime girmişti. Fakat siz videoyu izlediğiniz tarihte fiyatlar ne olur? Açıkçası onu da bilemiyorum. Bunun incelemesini çekmedim. Bu Go serisinin bir ürünü. Bunun incelemesini de çekeceğim. Bu ürünlerin boyutları da yalıtım süreleri de aynı. İkisi de 5 saat sıcak, 7 saat soğuk, 30 saatte buz muhafaza ediyor. Bu ürünlerin gerçekten tasarımları da çok güzel. Biraz daha böyle cıvıl cıvıl canlı renkler. Bilmiyorum, bunun da mor rengini beğendim. Stanley'in o klasik yeşil rengi aslında gerçekten güzel. Hatta çoğumuz Stanley'i tanırken o yeşil renginden, o tasarımından dolayı tanıdık. Fakat bu yeni tasarım dili de benim gayet hoşuma gitti. Bunu özellikle Go serisinde kullanıyorlar. Hem renkli cıvıl cıvıl daha enerjik duruyor. Hem de bunu yaparken sağlamlığından ödün vermiyor. Yani bu renkli kısımlar plastik falan değil. Gerçekten sağlam bir metalden yapılmış. Bunun da yine arkasında bir asma ve taşıma aparatı var. Buna da yine karabine bağlayarak taşıyabiliriz. Bu da katlanabilir bir yapıda. Onun için çok yer kaplamıyor. Fakat aralarındaki en önemli fark, bunu açıp bir şeye döküp içmemiz gerekiyor ya da bunu bardak gibi kullanarak tüketebiliriz. Quick Flip'te ise basıyoruz ve bir ağız kısmı var. Burada içim gerçekten kolaylaşıyor. Bir diğer farkları da tamamen kapanmasa bile büyük ölçüde buna oturabiliyor. Sağlamlığı konusunda çok emin değilim. Tabi bu aradan sızmalar yapabilir ya da duruma göre açılabilir ama eğer zor bir durumda kalırsanız, bunun kapağını kaybederseniz falan da bu da bir şekilde idare edecektir sizi.
Esasında bu kapağın buna uymasını daha çok isterdim. Çünkü bu kapak gerçekten güzel. Hani herhangi bir sızma yapmıyor. Butonu kilitleyen şöyle bir mekanizma olması bir avantaj. Yanlışlıkla bu butona basılıp çantanızda falan bu kapağın açılma şansı olmuyor böylelikle. Onun için aslında Quick Flip'i Quick Flip yapan en önemli sebeplerden biri de bu kapağı. Burada metal kullanılması falan da daha sağlam hissettiriyor. Diğer bir alternatif olarak da şöyle gösterebileceğim Go serisi var. Bunun rengi de biraz farklı. Bunun en büyük farkı da seramik olması. Seramik olduğu için yalıtım süresini biraz daha uzatabilmişler. Bu da gerçekten elinize aldığınızda o Stanley'in sağlamlık hissini veriyor. Fakat bunun temizliği çok zor. Yani bu kahve lekesi falan olduğunda bunu temizlemek için bayağı uğraşıyoruz. Bu ikisinin incelemesini de yakında çekmeyi düşünüyorum. Bir de kanalı takip edenler zaten tanıyordur. Seto'nun bana hediye ettiği bir termos vardı. Bu da yine seramik model ama 700 mililitrelik. Bunun da boyutu bu şekilde. Bunların incelemesini de yakın zamanda çekeceğim. Eğer öncelikli olarak çekmemi istediğiniz bir model varsa bunların arasında yorumlara yazarsanız sizin isteklerinize göre bir öncelik sıralaması oluşturabilirim. Aslında bir taraftan termos dışında incelemek istediğim başka ürünler de var fakat bana gelen sorular ve istekler genelde termos üzeri olduğu için bir süre elimdeki termoslardan çekebildiğim kadar siz sordukça çekeceğim bunları. Zaten elimde hemen hemen bütün modelleri var. Bu arada şu konuya da baştan değinmem lazım. Benim Stanley ile ya da herhangi bir markayla bir işbirliğim söz konusu değil. Dolayısıyla onların ürünlerini övmek ya da yermek söz konusu değil. Diğer termos markaları ya da kanalda incelediğim diğer videolar için de geçerli bu. Benim sevdiğim bir marka ve pek çok modelini kendim kullandığım için bunların incelemesini çekiyorum. Bazı ürünlerini beğeniyorum. Çoğunu zaten anlatırken uzun bir süre kullanmış oluyorum. Dolayısıyla pek çok modeli de kullandığım için arasındaki farkları artık rahat bir şekilde anlayıp size aktarabiliyorum. Bu sebeple aralarında güzel termoslar da var, kötü termoslar da var. Yani ben elime geçen bütün ürünleri aslında kendi deneyimlerim doğrultusunda memnun kaldığım noktalara ve memnun kalmadığım noktalara değinerek size anlatacağım. Bu da bu şekilde devam edecek. Bu konuyu da size belirtmek isterim. Şimdi buna hemen su doldurup geleyim ve içim testimizi de yapalım. Ben suyumu doldurdum geldim ve artık içim testimize geçebiliriz. Kilidini açtım. Butona basarak ürünü de açtım. Şimdi gördüğünüz gibi yeterince yukarı diktim ve hızlı bir şekilde içtim. Şimdi bazı termosları akıttığı için eleştirirken aslında bunun bir sebebi var. Çünkü çok daha hızlı bir şekilde içtiğim halde akıtmayan termoslar da var. Bu gerçekten Çok ergonomik bir şekilde tasarlanmış. Hem fiyat olarak diğer ürünlerden uygun hem de kalite, his ve görsel olarak beni çok tatmin ediyor. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde içtiğim halde de hiçbir şekilde diğer ürünler gibi kenarlardan sızma falan yapmadı. Tabi muhtemelen siz bu kadar hızlı içmeyeceksiniz aslında bu ürünleri ama özellikle incelediğim bazı termoslarda yavaş bir içim sağladığım halde yine de kenarlardan akma olmuştu. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ürünle alakalı söylemek ya da sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlara yazarsanız elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene tıklayın. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.